Yayın başladı mı? Bakalım. Evet, hepiniz kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sınavda, bu sınavda demişim, bu yayında iki bin yirmi dört Ö A B T Edebiyat alan sınavını değerlendireceğim. Çok kısa bir yayın olacak. Merhaba Hazel Hocam, hoş geldiniz. Ee, kendim soruları çözdüm. Amacım burada, e, şey yapmak değil, uzun uzadıya açıklama yapmak değil. Sizi burada yorumlarda buluşturmak aslında. Ama önce tabii ki de kendi fikirlerimi, sınavla ilgili değerlendirmelerimi kısaca yapayım. Ve, e, yayını beğenmeyi unutmazsak sevinirim ki daha çok kişiye ulaşabilelim. Şimdi yayın, yayın, ben niye bugün konuşamıyorum acaba? Sınav bence baştan aşağı, e, kötü bir sınav. Hoşuma gitmedi çözerken. Sanki, e, böyle dört beş seneden beri beklenen ama o gelmeyen soruların hepsini bir araya toplamışlar da aa ne güzel işte hangisi şudur hangisi şu değildir gibi sorulardan oluşan bir sınav olmuş. E, baştan değerlendirecek olursak eski Türk dilinde bir iki tane soru. Yeni Türk Edebiyatı'nda belki bir tane. Halk Edebiyatı'nda belki bir tane. Eski Türk Edebiyatı'nda bir iki ayırıcı bile diyemeyeceğim. Yani, e, nasıl diyeyim? Zora yakın. Saçma zor diyebileceğim sorular vardı. Ve alan eğitimi kısmını da yani ben, e, çok beğenmedim. Onu söyleyeyim. E, çoğu, bakın kızacaklar çıkacaktır elbet bana. Ama çoğu yapılabilir sorulardan oluşuyordu. Neden? Çünkü basit. Yani bu insanlar üniversite sınavına girmiyorlar. Bu insanlar L G S'ye falan girmiyorlar. Ee, Ö A B T alan sınavına giriyorlar. Bence daha kaliteli sorulardan, daha ayırıcı ve güzel sorulardan oluşmalıydı. Ki net bir değerlendirme yapacak olursam da bence, e, genel kültür yetenek ve eğitim bilimlerinden ortalama bir şeyler yapmış. Yani herkes kadar yapmış olanlar bence altmış netin üzerinde, e, güzel puanlar alacaklardır. altmış netin altında kalanlar Ö A B T alanda bence, e, düşük puanlar alacaklardır diye düşünüyorum. Benim değerlendirmem bu şekilde. Geçen sene mesela baktığımızda elli beş netle, e, ilk beş yüzün, üç yüzün, iki yüzün içinde olanlar vardı. Ama bu sefer bence elli beş netler yeterli olmayacak kesinlikle. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz? E, ben sınavın saçma, kötü sorulardan, basit soruların çok basit, zor soruların da yani ne bileyim, yani zor soru var mıydı diye düşünüyorum da şöyle, e, hani gerçekten kaliteli zor bir soru göremedim arkadaşlar. Saçma zor dediğim gibi toplamda yedi sekiz tane soru gördüm. Saçma zor. Ama kaliteli diyebileceğim maalesef hiç, belki bir tane soru hoşuma gitmiştir çözerken. Aynen hatırlıyorum, bir tanecik soru bence kaliteliydi yetmiş beş soru içerisinde. Onun dışındakiler yedi sekizi saçma zordu. Diğerleri ise artık sınav anında, e, Dikkatliyseniz, odağınız yerindeyse yapabileceğiniz sorular da elbette sınav anında o heyecanla işte bir yılın, birkaç yılın ya da emeğini çöpe atmamam zihniyetiyle heyecandan yapamayacağınız sorular elbette olacak. İnsanlık halidir. Ama dediğim gibi bundan eminim altmış netin üzerinde e, mesela ilk beş yüze girecekseniz edebiyat Ö A B T C olarak genel kültür yetenek ve eğitim bilimleriniz de ortalamaysa bence altmış net üzeri lazım olacaktır. Ama eğitimden, genel kültür yetenekten süper yapmışsınızdır. Mesela genel kültür yetenekten yetmiş beş, yetmiş ve üzeri yapmışsınızdır. E, eğitimden de bir altmış beş yetmiş arası yapmışsınızdır. O zaman elbette elli beş, elli altı, elli yedi netler işinizi görür çok rahat bir şekilde. Ama dediğim gibi oralarda ortalamadaysanız burada altmışın üzeri çok çok lazım olacaktır. Bilmem e, elli altı net kötü mü demiştiniz hocam? Şöyle dediğim gibi deminki saydığım hususları göz önünde bulundurursak e, eğer onlar kötüyse yeterli olmayabilir diye düşünüyorum. Şimdi ben bu yayın dediğim gibi e, burada yorumlarda buluşun. Yeni Türk, eski Türk dili, eski Türk edebiyatı, halk edebiyatı ve alan eğitimi ile ilgili değerlendirmelerinizi de edebiyatçılar olarak sizler de yapın diye yayını kaydedeceğim. E, ve onun altında yorumlarda buluşabiliriz. Ben de bu aralar hiç müsait olamıyorum. O yüzden e, yayın da açamıyorum fazla ama ilk fırsatta açacağım. Bakayım. Genel kültür yetenek yetmiş, eğitim altmış iki buçuk. Mesela Cemre hocam e, güzel yapmışsınız. Maşallah. O orayı toparlayacaktır. Yani bence ortalamaya gireceksinizdir. Atanacak ekibin içinde yer alırsınız diye düşünüyorum. Siz de yorumlarda e, net beklentilerinizi, mesela geçen seneye göre kıyaslamaları falan yapabilirsiniz. Geçen seneyle kıyaslanacak bir sınav kesinlikle değil. E, ortalamalar kesinlikle onun çok üzerinde olacaktır. Bilginiz olsun. E, şimdi ben bu yayını kaydedeyim. Tamam mı? Ön lisansla ilgili de video çekeceğim dedim ama eve daha bugün geldim. iki üç haftadan beri yokuz doğru düzgün evde. O yüzden e, o yüzden ilk fırsatta yapacağım dedim. Yapacağım. Ama şu anda şu anda ancak zamanım buna yetebildi. Tamam mı? Fırsatım oldukça beni biliyorsunuz yayınlar açmaya devam edeceğim. Kendinize dikkat edin. E, hepinize geçmiş olsun diliyorum. Hoşça kalın.